Selam.
Umudu kesmiştim. Uyuyor muydun? Nasılsın?
Burada çok zor çekiyor ya. İyiyim, sen nasılsın?
Hiç. Öyle ben aramakla yanlış bir şey yapmadım öyle değil mi?
Yok yok, olur mu öyle şey? Ya, yok yok. Dur ben başka bir şey.
Kaan? Kaan iyi misin? Kaan iyi misin? Cevap ver! Kaan! Kaan ne olur cevap ver, iyi misin? Kaan ne oldu? Kaan! Kahretsin Kaan! Beğendin mi? Hadi.
Bu görüntüye bayılırım. Hangi aşık sevgilisine böyle tutku dolu bir gösteri sunabilir ha? Dünyanın hangi sahnesinde böyle heyecanlı bir eser izleyebilirsiniz ha?
Doktor, neden çökmüyoruz? Sayımız çok fazla, daha yaklaşabiliriz. Havanları da devreye soksak sabaha kadar bu karakolu yerle bir ederiz ha. Neyi bekliyoruz doktor, neyi bekliyoruz?
Önce malımızı kurtaralım ha Rojda. Ellerindeki malın değerini biliyor musun?
İyi işte. Onu da alırız o zaman.
Hadi bir tahmin et.
Bilmiyorum, ne bileyim ben.
Eğer burada elden çıkarırsan bir milyon iki yüz bin dolar. Ama Fransa-Almanya sınırında altı milyon dolar. Altı milyon dolar.
Böyle değerli bir şeyi tehlikeye atamam. Telsizi ver.
Selçuk arkama! Selçuk! Dikkat edin! Selçuk sola dikkat! Galip nerede Galip? Galip neredesin Galip?
Bina girişindeyim komutanım.
Boğaz tarafını tut. Sızma için orayı deneyecekler. Boğaz tarafını tut hadi. Anlaşıldı komutanım.
Duyuyor musun komutan?
Konuş.
Söyle.
Bak ben şiddet yanlısı bir adam değilim. Kan görmeyi de sevmem.
Lan şimdi. Dinliyorum.
Bak komutan. Sende benim olan bir şey var. Onu bana geri ver. Ben de karakolunu sana vereyim. İyi düşün komutan. Beş saate kadar elinde ne karakol kalacak, ne savaşacak asker, ne de benden aldığım mal. Sen benim olanı bana ver, ben de çekip gideyim.
Komutanım.
Doğru da mağara basmışız üsteğmenim.
Bayram abi. Şarjör bitti.
Emre. Küfür etme. Al.
Takviye ya da hava bombardımanı için zamana ihtiyacımız olacak yüzbaşım.
Ne kadar zaman komutanım?
Dört saat, belki beş. Dayanabilir misiniz?
Deneyeceğiz komutanım.
Bu kadar çabuk ve bu yoğunlukta beklemiyorduk. Uyuşturucu meselesi bütün olayı değiştirdi.
Onun peşindeler komutanım.
Evlat, askerimize sahip çık. Bütün önceliğin can kaybını önlemeye yönelik olsun. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım.
Zaman kazanmaya çalışıyorlar doktor, görmüyor musun? Çökelim işte, çökelim.
Havan ve roketler hazır. Onları bir saate kadar sökeriz.
Benden günah gitti komutan. Beş dakika içinde söylediğimi yapmazsan o karakolu başına geçireceğim. Beş dakika sizin için yeterli mi? Hı? Tamam o zaman. Bekliyoruz.
Kılıç dinle beni. Bu herifler iki buçuk dakikaya kalmaz. Allah ne verdiyse yüklenecekler. Üç şey koruma emri aldım. Bir, buradaki Mehmetçiğin can güvenliği. İki, karakol ve gönderdeki bayrak. Üç, ele geçirdiğimiz uyuşturucu. Bunu yapabilmenin tek bir yolu var. Onlardan önce sızmayı biz gerçekleştireceğiz. Galip'le ben burada kalıyoruz. Diğerleri dört farklı noktadan sızma gerçekleştirecek. Havan, roket, keskin nişancı ne varsa yok edecekler, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım. Anlaşıldı.
Anlaşıldı komutanım. Anlaşıldı.
Anlaşıldı. Biz Galip'le burada kalıp doğu mevzisini geriye çek... Lan! Lan! Ulan buraya gel! Ulan buraya gel! Onur! Onur dur! Gel buraya! Onur! Dur! Selçuk fırla, altı çocuğu fırla!
Süren doldu komutan. Şefik indir şunu.
Beyler dikkat edin! Duman! Hadi aslan. Kılıç başlıyoruz hadi. Emre benimle gel.
Komandolar mevzi tut. İlyas, Murat, çık.
Çabuk! Çabuk!
Yavaş! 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 Onur! Onur İyi misin? Bayram durum nedir? Durumu iyi görünmüyor komutanım. Arkaya götürün, arkaya götürün. Durun iyice. Ben de. Acele et. Acele et Selçuk. Yavaş. Yavaş. Yavaşça bırak. Bırakma koçum. Bırakma. Selçuk koş. Revirde ne bulursan hepsini al gel. Koş. Dayan. Dayan. Sakin aslan. Sakin. Sakin bak kurtulacaksın tamam. Selçuk koş. Koş. Onur. Hadi oğlum. Bırakma kendini. Bırakma. Çabuk. Selçuk kaç. Selçuk bas şunu. Bas şunu. Bas.
Gitarım. Gitar.
Bir şey diyor. Ne diyor?
Gitarım.
Gitar diyor. Ne gitar Selçuk? Gitar çalıyor ya. Selçuk koş getir gitarını. Koş getir. Koş. Dayan oğlum. Onur. Bak bırakma kendini. Dayanmaz. Dayan aslan. Onur bak dayan. Dayan oğlum kurtulacaksın. Bak gitarını çalacağım bak. Kendine gel. Onur. Dayan.
Beş kişi. Arka iki benim. İşaretimle.
Anlaşıldı benden.
Havancılardan ses yok. Roketçilerden ikisi kayıp, sızıyorlar doktor. Bir şeyler yapmalıyız.
Yap o zaman.
Yapın! Hadi! Geliyorlar! Yaklaşıyorlar! Galip. Biri bile geçmeyecek. Emredin komutanım. Biz şunları. Zevkle komutanım.
Komutanım. Kutalmış Paşa.
Emredin komutanım.
Ne durumdayız albayım?
Takviyeyi hızlandırmaya çalışıyoruz komutanım. Bir komando birliği bölgeye doğru yola çıktı.
Çocuklar dayanabilecek mi?
Dayanacaklardır komutanım. Kılıç timi dayanacaktır.
Tamam peki. Ben de on beş dakikaya geliyorum.
Emredersiniz komutanım. Hava aydınlandı mı çocuklar?
Çok az kaldı komutanım.
Onur. Hadi dayan aslanım. Dayan koçum. Onur. Bırakma oğlum hadi kendini. Hadi bırakma. Hadi koçum. Hadi aslanım. Bırakma kendini. Bırakma. Hadi.
Bayram. Nasıl durumu?
Komutanım. Yani gitarımı anneme yolla. Dumanda. Anneme. Anneme. Anne. Anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.